Ne hatıran kalsın bana, ne bir çift sözün. Seni sevdiğimi unutma yeter. Ne yaş olsun gözlerinde, ne de ardımdan gözün. Seni sevdiğimi unutma yeter. Hayallerimi gönlüne tenha eyle. Düşlerini ırak dalında ne gül solsun ne de yaprak. Bir umudum olsun, onu da bana bırak. Ama seni sevdiğimi unutma yeter. Kışları üstüme ört, sana kalsın baharlar. Gecelere ismimi ver, sana dolsun sabahlar. Yalnız beni senden tek bir dileğim var. Seni sevdiğimi unutma yeter. Ne yaş düşsün gözlerine, ne de gönlüne keder. Nasip değilmiş elden ne gelir kader. Hüzün düşerse yüreğine, benden yana eğer, seni sevdiğimi unutma yeter. Harman eyle, sal umutlarını esen yerlere, ya katarlara, akıp gidilerini akan el sellere. Yalnız benim yaşamama tek bir çare, seni sevdiğimi unutma yeter.